Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Beni biliyorsunuz, normalde indirim haberleri videosunu tek bir marka için yapmam. Genelde bulabildiğim o ayın en güzel indirimlerini bir bütün halinde toplarım. Gerekirse birkaç gün beklerim. Sonra hepsini bir videoda sizlere sunarım. Ancak Nissan markası Kasım ayına özel öyle bir indirim yaptı ki yani bunu diğerlerinin arasında kaybolsun istemediğim için özel bir video olarak sizlere sunmak istedim. Arkadaşlar Nissan ciddi anlamda çıldırdı. Yani nasıl çıldırdı? Biliyorsunuz birkaç zaman sonra Nissan'ın modellerine bir zam gelecek. Devletin yaptığı bu gümrük vergilerindeki değişikliklerden dolayı o zamlardan önce ellerindeki bütün otomobilleri bitirmek adına 1 milyon 150 bin lirayı bulan çok çılgın indirimler yaptı arkadaşlar. Hiç sözü uzatmayalım, gelin detaylara geçelim. Hangi modelde, bu arada bütün modellerinde indirim var. Hangi modelde ne kadar indirim var? 1 milyon 150 bin lira gerçekten indirim yapılan otomobil alınır mı alınmaz mı? Buna hep birlikte bakıp karar verelim. Birkaç aydır biliyorsunuz Qashqai'ye yaptığı güzel indirimden dolayı, ki indirimi de zaten kendi başına yapmıyor. İşte ötv oranını %100'den %90'a 80'e 75'e indirip çok güzel fiyat indirimlerinin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Çıkmasını sağlıyor Nissan markası. İşte 1.899'a birkaç ay önce Qashqai'nin başlangıç fiyatını veriyordu otomatik viteste. Sonrasında 1 milyon 999'a çıkardı. O 1 milyon 999 bin liralık kampanya halen devam ediyor. Şu anda başlangıç paketi Design Pack Nissan Qashqai'nin arkadaşlar 1.3 litrelik mild hibrit motoruyla 2 milyon 419 bin lira olan liste fiyatı 1 milyon 999 bin liraya indirilip veriliyor. Şimdi Nissan'da en uygun fiyatlı model bu. Daha doğrusu model demeyeyim, cuk daha uygun da Qashqai'de en uygun fiyatlı model bu. Bu araç alınır mı? Alınır, hatta 2 aydır çok da güzel satıyor. Ama sadece bu pakette değil arkadaşlar. Bu ay diğer paketlerde de Qashqai'de çok ciddi indirimler var. Yani marka kendisi bir indirim yapıyor. ÖTV oranının da aşağıya düşmesiyle o indirim katlanarak fiyatlara ekleniyor. Ne olmuş? Yine 1.3 mild hibrit. Zaten hepsi mild hibrit bu Nissan'ların, Qashqai'lerin, söylemeye gerek yok. Skypack paketi 2 milyon 961 bin liralık bir liste fiyatına sahip. Markanın yaptığı indirimle ÖTV'nin de desteğiyle fiyat 2 milyon 385 bin liraya geliyor. Toplamda 575 bin liranın üzerinde bir indirim oluyor bu pakette de. 4x4 olan Skypack'te de güzel bir indirim var. Onda da liste fiyatı 3 milyon 108 bin lira. Oradan bir indirim yapılıyor. ÖTV'nin de devreye girmesiyle fiyat 2 milyon 846 bin liraya iniyor. Burada indirim diğeri kadar çok yüksek değil ama burada da 260 bin liralık bir indirim karşımıza çıkıyor. N-Design pakette 4x2 olan da 3 milyon 167 bin lira olan fiyat 2 milyon 900 bin liraya, net 2 milyon 900 bin liraya geriliyor arkadaşlar. Burada da indirim yaklaşık 270 bin lira civarında oluyor. N-Design'ın bir de 4x4 olanı var Qashqai'de. Onda fiyat 3 milyon 270 bin lira listelerde. O da 2 milyon 994 bin liraya iniyor. Yani fiyatı onun da 275 bin lira ucuzluyor. Yine Qashqai'de Platinum paketin 4x2 olanı yaklaşık 300 bin liralık bir indirime uğruyor arkadaşlar. Bu ay 3 milyon 198 bin liradan 2 milyon 925 bin liralara, hatta 2 milyon 920 bin liralara kadar geriliyor. Bir de Platinum paketin 4x4 versiyonu var. Onun da fiyatı 3 milyon 300 bin liranın biraz üzerinde. O da 3 milyon liraya kadar iniyor arkadaşlar Nissan'da.
Bu aya özel bu kampanya, onu söyleyeyim. Qashqai'de her pakette hem 4x2 hem de 4x4 sunulması gerçekten güzel. Platinum Premium en üst paket artık Qashqai'de. 4x2 olarak fiyatı 3 milyon 327 bin lira. Listelerde tabii ki bu. Bu aya özel yaklaşık 300 bin liralık indirimle fiyat 3 milyon 50 bin liranın altına iniyor. Bir de Qashqai'nin en üst paketinin 4x4 olan versiyonu var. Onda da liste fiyatı 3 milyon 430 bin lira. O da çok güzel bir indirime uğruyor ve yaklaşık 300 bin liralık indirimle 3 milyon 140 bin liralara kadar iniyor aracın fiyatı arkadaşlar. Mild hibrit cephesinde tüm Nissan Qashqai'lerde 250 bin lira, 300 bin lira, hatta 500 bin lirayı bulan indirimler var. Ama bu ay enteresan bir şekilde bunların yanına e-Power'ları da eklemişler. Onlarda da güzel indirimler var. E-Power N-Design'da 3 milyon 495 bin liralık fiyat 3 milyon 95 bin liraya iniyor. Net 400 bin liralık bir indirim yapmış marka. Liste fiyatı üzerinden söylüyorum bunu. E-Power'ın Platinum paketinde de 3 milyon 500 bin lirayı aşan fiyat 3 milyon 178 bin liraya kadar indiriliyor bu ay arkadaşlar. Bir de Platinum Premium var. Onda da 3 milyon 650 bin liralara bulan liste fiyatı 3 milyon 300 bin liranın altına çekilmiş durumda. Bu aya özel 350 bin lira civarı bir indirim de orada var arkadaşlar. E-Power'da 3 milyonun altında bir paket yok mu derseniz var. Başlangıç paketi Skypack E-Power'da da 3 milyon 300 bin liralık liste fiyatından 2 milyon 992 bin liraya indirilmiş durumda. Yine bu aya özel. Ama şunu da söyleyeyim, E-Power'larda 4x4 yok arkadaşlar. Bunların tamamı 4x2. Bir de Nissan'ın X-Trail'i var. İşte bu araç bu ay inanılmaz bir indirim görmüş durumda. Bakın az önce size Qashqai'nin fiyatlarını söyledim. Lütfen X-Trail'in fiyatlarına geçtiğimde Qashqai'nin fiyatlarını unutmayın. Yani üst paketlerde bir Nissan Qashqai almak yerine çok daha ucuza yine üst paketlerde D segmenti SUV Nissan X-Trail almak isteyebilirsiniz. Ama X-Trail'in fiyatlarına geçmeden önce sizlere Meo akıllı araç etiketinden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu QR kodlu akıllı araç numaratörü. Bundan yaklaşık 2-3 ay önce Meo markası benim ana sponsorumdu ve bu ürünü ben sizlere bir ay boyunca yayınladığım her videoda tek tek gösterdim. Ama o zaman çok güzel bir özelliği henüz aktif edilmemişti. Ben de Meo yetkililerine o özellik aktif edildiğinde bana bildirin. Onun da seve seve reklamını yapıp izleyenlerime o özelliğin de geldiğini bildiririm demiştim. İşte o özellik geldi. O yüzden size biraz Meo akıllı QR kodlu araç etiketinden bahsedeceğim. Şimdi bu ürünün özelliği nedir? Bunu aracınızın camına yapıştırıyorsunuz. Meo uygulamasına giriyorsunuz. Uygulama üzerinden buradaki QR kodun içerisine adınızı, plakanızı, telefon numaranızı, Allah korusun bir kaza anında kolay ulaşılsın diye işte kan grubunuzu, varsa kullandığınız ilacı ya da ne bileyim bir hastalık geçirdiyseniz onları giriyorsunuz. Sonra bu etiketi aracın camına yapıştırıyorsunuz ve aracın üzerinden bunu görüp size ulaşmak isteyenler telefonlarının kameralarıyla QR kodu okutuyorlar, size ulaşıyorlar. Hatta sizin verdiğiniz bilgilere de sizin verdiğiniz izinler dahilinde ulaşabiliyorlar. Yani ne demek bu? Allah muhafaza diyelim ki bir kaza yaşandı ve o kazada aracın sahibinin bilinci yerinde değil. İşte camdaki bu QR kodu sağlık ekipleri okuttuğunda aracın sahibinin girmiş olduğu bilgilerle işte adını, soyadını, Telefon numarasını, kan grubunu, her şeyini görüp daha hızlı müdahale edebiliyorlar. O yönden gerçekten güzel bir şey. Bunu şunun için anlatıyorum. Hani biz bir işte numaratör aldık, numaratik aldık, işte üzerinde telefon numaramız yazıyor. Onu da gittik arabanın camına koyduk. O tek kullanımlık. Bir daha değiştiremiyorsunuz ama bu öyle değil. Bunun içeriden bilgilerini istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz Meo akıllı uygulama üzerinden. Sonrasında diyelim ki aracınızı sattınız. Yine çöp olmuyor. Camdan çıkartıp atmak zorunda değilsiniz. Aracın yeni sahibine Meo'nun uygulama bilgilerini veriyorsunuz, giriş bilgilerini veriyorsunuz ve o arkadaş artık bu QR koda kendi bilgilerini girerek kullanmaya devam edebiliyor. Yani etikete bir şey olmadığı sürece, yıpranmadığı sürece sürekli kullanılabilen bir araç etiketi Meo'nun bu akıllı QR kodlu numaratörü. Peki şimdi bu ürüne yeni ne özellik geldi? Arkadaşlar o videomda da söylemiştim, bu ürünü anlattığım videomda. Eğer numaranızın burada görünmesini istemiyorsanız 0850'li bir numara atayabiliyorsunuz ve sizin numaranız gizli kalabiliyor. Yani birisi araç üzerinden telefonla bu QR kodu okuttuğunda sizin numaranızı doğrudan göremiyor. 0850'li bir numara görüyor. O numara üzerinden sizi arıyor. Ha sonra tekrar size ulaşmak istedi. Aynı numaradan bir kez daha arayamıyor. Çünkü Meo'nun uygulaması o 0850'li numarayı da her bir dakikada bir değiştiriyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir güzellik var. Bu şimdi gizlilik açısından çok önemli. Özellikle hanımefendiler bunu çok seveceklerdir. Hani numarasını yazmak istemiyor ya. Allah korusun sapık zihniyetli insanlar olabiliyor. Hanımefendiler numarasını yazmak zorunda kalmıyor. Gizlilik açısından bu çok güzel. Bir de şöyle bir güzellik var. Bu QR kod üzerinden sizi arayanın telefon numarasını siz de göremiyorsunuz. Onun da gizliliğini koruyor Meo akıllı araç numaratörü. Yani diyelim ki bir yerde bir olay oldu. Atıyorum bir araç gördünüz ve kazaya karışmış. İşte birisi vurup kaçmış. Hepimizin aklına şöyle bir şey geliyor. Ulan şimdi ben bu aracın üzerindeki numarayı arasam, sahibine söylesem yarın diyecek ki bana bak sen aradın beni, kesin sen vurdun buna, benim üzerime kalacak. İşte bu numarayı gizleme özelliği sayesinde okutup kartı QR kodu baktığınızda 0850'li bir numara çıkıyorsa karşınıza gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz. Çünkü karşı tarafta sizin numaranızı görmüyor. Yani karşılıklı müthiş bir gizlilik oluyor. İşte bu özellik bekleniyordu ve şu anda aktifleşti arkadaşlar. Bu QR kodlu araç etiketini aldığınızda Meo'dan bu özellik sayesinde telefon numaranızı gizleyebilirsiniz. Bir de bunun motosikletler olan içini de çıktı. Şu anda o da satışta. Linkleri aşağı koyacağım. Ha bak unutuyordum arkadaşlar. Bir de bana özel, benim izleyenlerime özel %30'luk bir indirim yaptılar. Meo'nun internet sitesine gidip sipariş verdiğinizde büyük harflerle Ahmet30 kodunu kullanırsanız, yazarsanız otomatik olarak %30'luk bir indirimle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Siparişinizi verebiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, işte ben aşağı linkleri koyacağım. Trendyol'dur, hepsi buradadır falandır filandır. Oralardan sipariş verirseniz benim indirim kuponum geçerli değil. Meo'nun kendi internet sitesinden sipariş verirseniz benim indirim kuponum aktif, %30 indiriminizi alabilirsiniz. Hadi gelin şimdi Nissan X-Trail'in çılgın indirimli fiyatlarına geri dönelim. Nissan X-Trail'in üst paketinde, en üst paketinde, Platinum Premium paketinde şu anda liste fiyatı 4 milyon 335 bin lira arkadaşlar. Yapılan 360 bin liralık indirimle aracın fiyatı 3 milyon 975 bin liraya iniyor. Ama benim size söyleyeceğim araç, daha doğrusu bu videonun başlığında koyduğum o çılgın indirimli model bu değil arkadaşlar. Nissan X-Trail'in En üst paketinin bir alt paketi olan Platinum pakette gerçekten bu ay inanılmaz bir indirim var. Aracın liste fiyatı normalde 4 milyon liranın üzerinde arkadaşlar. Net rakamı söyleyeyim, 4 milyon 55 bin lira. Ama yapılan 1 milyon 150 bin liralık indirimle aracın fiyatı 2 milyon 899 bin liraya çekilmiş durumda. Bu araç bir D segmenti SUV arkadaşlar. Bu fiyatı gördükten sonra ben Türkiye'de satılan diğer D segmenti SUV'lerin de fiyatlarına bakmak istedim ki hani bu 2 milyon 899 bin liralık fiyat iyi bir fiyat mı değil mi? Neyle karşılaştım hemen söyleyeyim. Bir kere Skoda Kodiaq'a baktım. Türkiye'nin en çok satan D SUV'larından bir tanesi o. Başlangıç fiyatı bakın en alt pakette başlangıç fiyatı 3 milyon 450 bin lira civarında. Bu kampanyalı üst paket Platinum paket Nissan X-Trail'den yaklaşık 550 bin lira daha pahalı. Honda'nın ülkemizde sattığı D SUV'sine baktım. CR-V'ye, onda maalesef 2000 motor var. O yüzden çok yüksek ÖTV ile çok yüksek vergilerle karşımıza geliyor. Fiyatı 6 milyon liranın üzerinde. Nissan X-Trail 2 milyon 899 bin lira. 2.900 diyelim hadi. Yani yarı fiyatından daha ucuz. Hyundai'nin D segmenti SUV'sine baktım, Santa Fe'ye. Onda hakiki hibrit bir motor var. Çok güzel araç gerçekten. Ama satış fiyatı şu anda 4 milyon 870 bin lira. 2 milyon lira daha pahalı şu anda X-Trail'in satış fiyatından. Yine Santa Fe ile aynı fiyata sahip Kia'nın Sorento'suna baktım. Orada işler iyice çığırından çıkmış. Araçta 1.6 motor var ama fiyat 5,5 milyonun üzerinde, 5 milyon 750 bin liraya kadar çıkıyor. Yani neredeyse 3 milyon lira daha pahalı Nissan X-Trail'in şu an yaptığı kampanyalı fiyatından. Peugeot'un D SUV'si 5008'e baktım. 1.2 litrelik küçücük hibrit motoru var. Yani ben anlamıyorum o kocaman aracı o 1.2 litrelik küçük hibrit motor nasıl hareket ettirecek de uzun ömürlü olacak. O araçta bile Allure paket 3 milyon 155 bin lira. Üst paket GT 3 milyon 355 bin lira. Allure paket Platinum paket kıyaslaması yaparsak 255 bin liradan daha fazla ucuz durumda, uygun fiyatlı durumda Nissan X-Trail. KGM SsangYong'un D SUV'si var. Actyon biliyorsunuz yakın zamanda geldi ülkemize. Ya onun fiyatları nedir? Onunla bir karşılaştırayım dedim. Onun da başlangıç fiyatı sunroofsuz olarak, başlangıç demeyeyim, o 4x4 en full paketle geliyor. 4x4 olarak sunroofsuz 3 milyon 150 bin lira. Sunrooflu 3 milyon 450 bin lira. Ondan bile 250-300 bin lira. Sunroofsuz halinden bile daha ucuz şu anda. Enteresan. Ama tabii o 4x4 için bir şey demeyelim. Hakkını yemeyelim. Yine KGM SsangYong'un bir başka D SUV'si benzinli Torres'in de fiyatlarına baktım. 4x2 olarak Torres 2 milyon 750 bin lira. 4x4 olarak da 2 milyon 950 bin lira fiyat etiketine sahip. Yani Nissan X-Trail'in şu kampanyalı fiyatıyla neredeyse kafa kafaya Torres'in fiyatı. Toyota'ya baktım. Toyota'nın D SUV'si RAV4 ne durumda diye. Onda da biliyorsunuz 2500 motor var. O da işte çok çılgın ÖTV'ler, vergilerle falan karşılaşıyor. Onun da fiyatı neredeyse 6 milyon lira. Volkswagen'in D SUV'si Tayron'a bakayım dedim. Başlangıç paketi 3 milyon 287 bin lira. En üstte 4,5 milyon liraya kadar çıkıyor fiyat. Yani en alt paketini bile kıyaslasak yine Nissan'ın yaptığı X-Trail'deki bu kampanyadan en az 300-400 bin lira daha pahalı durumda. Çinli Chery'nin de SUV'si Tiggo 8 Pro Max'e bakayım dedim. Onun üst paketi listelerde 2.750 ama bir indirim yapıyorlar. 2.350'lere kadar indirip veriyorlar aracı. Alt paketi biraz daha aşağıda 280 falan, 2 milyon 180 bin lira falan. Yani Türkiye'de satılan D SUV'lardan Çin malı olanlar hariç diğer bütün D SUV'lerden daha uygun fiyatta şu anda Nissan X-Trail.
Hatta bırakın D SUV'leri, bakın Platinum paket, bu alt paket değil. Neredeyse en üst paket. O Platinum paketiyle Nissan X-Trail şu anda 2 milyon 900 bin liralık fiyatıyla Türkiye'deki %90 C segmenti SUV'lerin de üst fiyatından daha uyguna satılıyor. O yüzden ben de bu videoyu yapmak istedim sizlere özel olarak Nissan X-Trail'i tavsiye etmek için. Bu araç alınır mı? Bence alınır. Güzel bir araç arkadaşlar. Güzel bir otomobil, geniş bir otomobil, D segmenti bir otomobil. Bir de üzerine bu ayın sonunda işte hükümetin tanıdığı süre sona erdiği için fiyatlarına en az 1 milyon lira daha zam gelecek. Yani şu anda 4 milyon 50 bin lira olan liste fiyatı 5 milyon liralara çıkacak. Oradan alırsak eğer şu andaki indirimli fiyatını, Nissan neredeyse yarı yarıya indirim yapmış durumda. Arkadaş resmen Nissan reklamı yapmış gibi olduk ama inanın bir para aldığımız falan yok. Sadece bu güzel indirimi sizlere gönüllü olarak ulaştırmak, haber vermek istedim. Sizlere haberdar etmek istedim. Artık gerisi siz de alırsınız almazsınız bilmem. Ha, bir video daha gelecek. Kasım ayında işte bulduğum bütün indirimli otomobillerin fiyatlarını da başka bir videoda yayınlayacağım. Ama Nissan'a özel bir parantez açmak istedim. Çünkü çok güzel indirim var.